Arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Arkadaşım az önce çekiyordu. Şimdi ben çekiyorum ve de onunla bir YouTuber'ız.
Evet.
Ve de şu an o delik, o deliğe geldik.
Kendimize yeni kanalımızı açtık.
Şu anda benim kanalımdayız. Ali Kemal Pro yazıyor.
Arkadaşlar ben de çekiyorum. Ali Kemal burada.
Evet arkadaşlar, benim benim arkadaşım Mehmet.
Tekrar çekeceğiz. Arkadaşlar burası arkadaşlar
Arkadaşlar bakın.
burası yok yani. Buranın alt katı yok ama nasıl arabalar girmiş değil mi?
Arkadaşlar bakın, yakınlaştırdım sizin için gelin.
Buradan burada neden ama geliyor? Oğlum bu diğer şey olmasın? İş yeri. Onları nasıl?
Arkadaşlar vallahi billahi şu gördüğünüz şey bir kol.
Bir şey gördük. Evet arkadaşlar. Kanka tek oraya gidelim mi? Bir bakalım.
Hayır.
Neden?
Arkadaşlar şimdi gösteriyorum.
Evet.
Arkadaşımla birlikte çektiğimiz yer.
Arkadaşlar bu ne? Bu ne?
Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok garip bir boyama.
Evet.
Yunus boyaması.
Evet arkadaşlar Migros böyle şey çıkartmadı değil mi?
Arkadaşlar biz dokuz yaşındayız ve de bu şeylerin hepsi gerçek.
Evet. Evet arkadaşlar. Bir de arkadaşlar o delik yok biliyor musunuz? Arkadaşlar bir de biz...
Arkadaşlar buraya ben taşınmadan önce o delik hiç yoktu.
Evet arkadaşlar önceden ben buraya gelmiştim. O zaman YouTuber değildim. Ama bu o, o delik yoktu.
Ve de arkadaşlar bakın duvarlarda delik var.
Evet arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim.
Yani delinmiş yerler.
Evet arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim.
Sanki buradan suikast yapıyorlar da ok atıyorlar.
Evet.
Parmağımı koysam ne olur? Dur ya, ışık tutacağım.
Tamam.
Arkadaşlar ışık tutacağım.
Tut da yesinler bizi. Aa, oğlum bu duvar boş. Bu duvar boş anasını satayım. Bu duvar boş. Boş duvar. Oğlum buradaki neden böyle bir şey var? Ananı satayım.
Ana.
Oradaki bidonu gördün mü? Oradaki bidonu gördün mü? Yeşil.
Arkadaşlar o yeşil bidon işte zehirli bir şey var.
Arkadaşlar burada bir tane bir şey var. Gelin. Gel. Şurada bir şeyli bir şey var galiba. Arkadaşlar değişik bir şey. Bakın.
Arkadaşlar ışık yok.
Zehirli gibi bir şey. Şu temizlik bir şey galiba.
Arkadaşlar bu ışık tutuyor.
Ama bunu bilmiyorum.
Vallahi billahi bu ışık.
Arkadaşlar.
Şimdi oraya doğru ilerliyorum.
Evet.
Yani ar- arkadaşım
Bir şey diyeceğim arkadaşlar. Biz şey sorduk değil mi güvenliğe? Oranın gerçek yani sorduk orayı tamam mı? Değil mi sorduk?
evet.
Ama arabalar oraya nasıl girdi?
İlerle, ilerle, ilerle.
Arabalar oraya nasıl girdi? Işığını aç.
Arkadaşlar işte ışığım açılmıyor.
Anladım.
<laughs>
Tamam. Hı. Gel.
Benim videom kaydedildi.
Tamam. Ben çekiyorum birazcık daha.
Ha.
Evet arkadaşlar.
Lan ışık. Heh.
Evet arkadaşlar, biz güvenliği sorduk. Orası yok ama değil mi?
Lan. Ya.
Bir şey söyleyeceğim. Oğlum.
Arkadaşlar şu anda
Oğlum buradaki bisiklet neden dağınık?
ışığımı açıyorum yani azıcık arkadaşımı bekleteceğim.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim size. Biz poli- bir şeye bir şey söyledik değil mi güvenliğe? Söyledik o değil mi deliği? Değil mi kanka?
Sen ışığını açsana.
Kanka benim ışığım yok. Yok.
Ha, o zaman ben açayım.